Alo patronu. Canım patronum. Buyur. Ne oldu? Eee ne oldu? Ha? Hı. Ne yapıyorsun ya sen? Üstüme niye su döküyorsun durduk yerde? Aa, Allah belanı versin. Allah belamı versin abi, bilerek yapmadım, elimden kaydı. Tamam canım ya, sorun yok. Ne bileyim bir anda buz gibi soğuktu ya su. Soğuk ya su, ondan şaşırdım. Ha tamam abi. Kovuyor musun? Yo. Niye kovuyorum durduk yerde? Benim ne yapmam lazım? Kovdurmam lazım. Patron, dosyaları getirdim. Ne yapıyorsun lan sen? Dosyalara niye kahve döküyorsun? Ben sana kahve dedim ulan, seninle çalışılmayacağını bilmiyor mu ben? Kovuyor musun patron? Kovmuyorum lan. Kovmuyorum. Ya ne yaptıysam kendimi kovduramadım ya. Abi sen niye kendini kovdurmak istiyorsun? Ne yapayım? Esat, Esat var ya, Esat. İşten kovulana bir milyar vereceğimiş. Abi o haber haberin gerekçesi belli oldu. O haber yalanmış. <laughs> Ya git, inanmam öyle şeylere. Ben ne yapıp kendimi kovdurmam lazım. Abi yapma gözünü seveyim, zaten işsiz kalacağım. Bak kardeşim bana karışma. Ne yapıyorsun lan? Biz burada iyi ekmek parası kazanıyor. Sen buraya mı sıkıştırdın askılı? Zor çıkarttık ya. Kovulu, kovula, kovacağım kovacağım da kovmak istemiyorum. Ya bu ben niye kovmuyor? Abi o olan o haber yalan bak.